Evet değerli seyirciler, Tam Spor Futbol'la birlikteyiz ve Fenerbahçe maçını, Alanyaspor Fenerbahçe karşılaşmasını değerlendirmeye çalışacağız. Fenerbahçe 1-0'lık bir skorla maçı tamamladı ve 3 puan aldı. Sıcak bir havada oynandı Alanya'da karşılaşma. Ve Murat'a hemen dönüyor. Murat merhaba.
Merhaba Akın.
Şimdi bugün iki maç izledik. Beşiktaş'ı izledik, Fenerbahçe'yi izledik. İkisi de üçer puan aldılar. Yani ikisi de galip gelip sahadan galip ayrıldı takımların. Fakat Fenerbahçe ile Beşiktaş maçını, yani Beşiktaş'la Fenerbahçe'yi şöyle mukayese edersek Fenerbahçe'nin üstün oynadığı, aynı Beşiktaş gibi üstün oynadığı bir karşılaşma. Fakat Fenerbahçe çok daha fazla gol pozisyonuna giren bir oyun ortaya koyuyor. Bunu Beşiktaş maçında bunu göremedik. İlk 45 dakikada işte değerlendirmeye çalıştık diğer programımızda. Yani bu fark nereden geliyor diye başlayalım bakalım. Neler diyeceksin?
Şimdi iki takımda da yıldız oyuncular var. Ama Fenerbahçe'deki yıldızlar biraz daha iyi parlıyor gibi geliyor bana Akın. Bugünkü ikinci maçta Fenerbahçe'nin Alanya deplasmanında 90 dakika ortaya koyduğu futbol, özellikle ikinci yarı, ilk yarıda topa daha çok hakim, orta sahayı iyi kullandı. Özellikle sağ kanatta İrfan Can etkili bir oyuncu. Geliştirdiği ataklar ve Fenerbahçe kaybettiği topları çok çabuk geri alıyor ve çok çabuk hücuma çıkıyor. İleride de usta ayaklar var. Bu bakımdan Fenerbahçe hem topa daha çok sahip oluyor hem daha çabuk pozisyona giriyor. İşte ilk yarı boyunca zannediyorum 67'ye 33 falan Fenerbahçe'nin topa sahip olma oranı ve kanatlarda sağ tarafta İrfan Can, sol tarafta Tadic. Tadic deyince bir durmak gerekiyor. Ben ilk iki maçtaki Tadic'i son üç maçta pek göremedim. Bu bakımdan Tadic konusunda kafamda bazı soru işaretler oluşmaya başladı.
Orada Ferdi arkasında çok güçlü bir oyuncu. O sol kanadı şey yapıyor.
Evet, yani
İyi kullandı bugün.
ilk iki maçta Tadic gerçekten hani De Souza'yı hatırlattı. Son derece yetenekli, oyuna giren, ayağına hakim, pozisyon yaratan ve pozisyonu sonlandıran bir oyuncu idi. Ama ne var ki son maçlarda, lig maçlarında pek o kadar olumlu şeyler söyleyemeyeceğim tabii için. Ama orta sahada bugün İsmail son derece verimli bir futbol oynadı. Ferdi zaman zaman oyunda vardı. Tabii Dzeko'nun tecrübesi, onu ilave etmek lazım. Ama Fenerbahçe'de de bir mutsuz oyuncu var. Batshuayi. Son 10 dakika veya 15 dakika içinde oyuna girdi. Ne verdi ne vermedi tartışılabilir ama yalnız Fenerbahçe diğer takımlara göre daha hızlı, daha çabuk pozisyona giren ve sonlandıran bir ekip görüntüsünde. Hakikaten 43. dakikadaki gol, İrfan Can'ın golü, Dzeko'nun asisti, İrfan Can'ın yeteneği, bileklerinin çok hareketli olması ve hakim olması 43. dakikada attığı gol Fenerbahçe'yi 1-0 öne geçirdi ve ilk yarı bu sonuçla tamamlandı. Ancak oraya gelmeden önce kaleci Livakovic'in ilk yarının ortalarında son derece kritik bir pozisyonda son derece çevik bir refleksle son anda çizgi üzerinde golü önlediğini hemen belirtelim. İlk yarı için söyleyeceklerim bunlar Akın
Şimdi kaleci, yani Fenerbahçe'nin bu transferi kaleciden bahsedince yani isabet oldu. Geçen yıl Fenerbahçe kalesini koruyan arkadaşlar, gerçi onlar da iyi takımlara gittiler ama güven vermeyen pek çok hareketleri oluyordu. Senin de söylediğin gibi Livakovic refleksi kuvvetli. İkinci yarıda yumruklarıyla uzaklaştırdığı toplar, topa zamanında çıkması, yani isabetli bir transfer olduğunu gösterdi. Bu maçta gösterdi. İkinci yarıya yenik başladı tabii Alanya. Fakat beklenti şu idi Murat, yani acaba Alanya ikinci yarıda daha fazla bir etkili futbol ortaya koyar mı?
diye.
Olmadı. Yani
Ama maçın son dakikalarına geleceğiz. Orada ev sahibi Alanyaspor'un etkili bir pozisyonu vardı ama sen bu VAR'la ilgili pek olumlu düşünmezsin bu goldeki yaklaşık neredeyse 5 dakika VAR beklendi. Gol mü değil mi diye.
<laughs> Ya korkuyorlar ya. Ne olduğu belli değil. Yani bu şeyde çizgiyi veriyor. Şimdi o ayağa geçmiş mi geçmemiş mi ona bakıyorlar. Yani öyle anlaşılıyor, söylüyorlar.
Evet.
Herhalde endişe ediyorlar. Saatlerce onu izliyor. 5 dakika mı? Tuttun mu sen süreye?
Yani 3'ün üzerinde de yani
Hayır, ben de şunu şey yapmıyorum. Gene ikide bir de VAR'a gelip dönüyoruz da. Ya oyunun heyecanını şey yapıyor, yok ediyor. Yani adam golü atmış bekliyor.
hayır,
Acaba gol değil mi? 3 dakika
sevinen sevinemiyor, üzülen de ne yapacağını şaşırıyor.
şaşırıyor ya.
Sevinsem mi üzülsem mi, iptal mi olacak, verilecek mi diye.
Hayır, şimdi buna karşı insanların şöyle basit bir şeyi var, savunması var. Yani doğru söylüyorlar. Yani haksızlık varsa ortadan kalksın. Ama oyunun, yani futbolun kendisinde bir şey var yani ne derler ona? Kendi gelenekleri var futbolun. Futbolun içinde hata oluyor, olmuyor değil ki. Yani mutlaka hata oluyor. Yani buna da zaten şeyler birbirini takip ediyor, düşünce yanlışlıkları. İşte hata olmasın diye VAR'ı getiriyorsun. Bu sefer oyunu soğutuyorsun. Hatta dünkü bir penaltı atışı vardı değil mi? Dün Galatasaray'da Icardi'ye galiba penaltı vardı.
Evet.
Dün de konuştuk galiba.
Evet, evet. Ya,
Ya adam atamasa ya konsantrasyonu bozulacak herifin. Bekle dur öyle 5 dakika, ondan sonra gel at, atamadım.
evet.
Yani neyse, bunu başka bir konuşuruz. Daha bir sıkıntı var.
Ama bir de ikinci yarıda Alanya Spor Teknik Direktörü Ömer Erdoğan'ın yaptığı da sportmenliğe aykırı.
Ya o nedir? Ben ona şaşırdım ya.
Yani çok tecrübeli, efendi bir futbolcu. Yani topun bir an önce oyuna girmesi lazım.
Evet.
Oyuna girmemesi için topu elinde tutuyor.
Hayır, tutuyor arkasında saklı. Yani niçin? Yani ne sebeple yaptı onu? Ve hayatımda ben hiç görmedim bir antrenörün topu.
Fenerbahçe çabuk taç atışını kullanarak bir baskın atak yemesin diye. Yani savunmanın geri.
Yani bunun için yapmamıştır ya. Yani orada bir faul maul bekledi, bir şey mi bekledi?
Hayır, hayır, alakası yok ya. Topun çabuk oyuna girip kalesinde bir tehlike olmaması için.
Eğer böyle yaptıysa bir kere daha ayıp etmiş ya. Bir kere daha ayıp etmiş.
Başka yorum yok. Ve bu Ömer Erdoğan'ı
Dur bizim savunma yerini alsın. Ondan sonra sen atışını yapalım.
evet.
Hayret bir şey ya. Yanlış. Fakat şeyi de ben o zaman açtım madem bu konuyu. Bu Fenerbahçe oyuncu değişikliğinde de bir tuhaflık oldu. Fark ettin mi?
Aynen öyle.
Öbür taraftan çıktı da adam çıkmadı. Bu tarafa geldi. Sarı kart gördü. Oyundan çıkmadı.
Doğru.
Yani ne olacak şimdi?
Doğru. O saha kenarıyla saha içinin uyumsuzluğundan kaynaklanan bir olay.
İyi de sarı kart ne olacak? Adam oyundan çıkmadı. Oynadı yani. 5 dakika daha oynadı sonra.
O gördüğü sarı kart devam edecek. Bakın.
<laughs> Gördüğüyle kaldı yani.
Evet. Ve ikinci yarı Alanyaspor'u biraz daha derli toplu gördük. Özellikle sağ kanatta Efecan'ın etkili oyunu vardı. Yani birebirlerde hepsi rakiplerini etkisiz hale getirdi ve oradan geliştirdiği akınlar vardı. Ve maçın son 10 dakikasında da Alanyaspor gerçekten rakip kalede etkili olmaya çalıştı. Hatta hoca iki tane, üç tane savunma oyuncusu Samet dahil forvetten alarak oraya takviye yaptı. Ancak bu değişiklikler sonucu değiştirmedi. Bir gerçek şu, ligde Fenerbahçe 5'te 5, Avrupa'da ise 7'de 7 yaptı. Fenerbahçe dolu dizgin gidiyor. Perşembe akşamı da bir erteleme maçı var. Başakşehir'le oynayacak ve ondan sonra tekrar devam edecek.
Şimdi Murat, şimdi Fenerbahçe 3 puanı aldı. Yani hesap.
Puanını 15 yaptı.
Yani evet, bu önemli bir şey. Önemli bir deplasman.
Evet, bir de Alanyaspor ilk yenilgiyi alan takımlardan biri de o oldu bugün.
Peki şimdi Fenerbahçe'de mesela Çeko enteresan bir futbolcu ya. Yani adam bir sürü top kaybediyor.
Ama 37 yaşında.
Yani top kaybediyor fakat olmadık bir iş yapıyor. Bugün o olmadık işlerden biri olmadı. Bir şey oluyor, faydası oluyor takıma. Fakat çok top kaybeden bir futbolcu. Yani şu 3-5 haftada benim gördüğüm o. Ama yaşından mı kaynaklanıyor yoksa adamın tipi mi böyle? Yani beklentilerim böyle, futbolum böyle. Onu bilemiyoruz.
Hayır, düşündüğünü fizik kapasitesi cevap vermiyor herhalde yani. Belli doğru düşünüyor ama fizik kapasitesi ona yapma izni vermiyor herhalde.
Bakalım biraz daha şey olsun da vakit geçsin de o zaman belki daha iyi. Yani bir şeyler öğreniriz açısından söyledim. Çeko Fred ne yaptı?
Fred orta alanda hareketli
Ortalık.
pres yaptı. Fenerbahçe bir de kaybettiği topları çok çabuk geri kazanabiliyor.
Evet. Yani bugün kısaca diyorsun ki Fenerbahçe bu galibiyeti hak etti diye.
Zor oldu ama özellikle son dakikalar zor oldu ama Fenerbahçe bu haftayı da 3 puanla kapattı ve puanını 15 yaptı.
Galibiyeti hak etti. Evet. Pekala Muratçım. Diğer şeylerde, tam sporda, diğer konularda yine sevgili seyirciler sizlerle birlikte olacağız.
Hoşça kalın efendim.